ÇPN Akademi'ye hoş geldiniz çocuklar. Mantık konusuna devam ediyoruz. Ya da bağlacındayız bugün. Çocuklar ya da bağlacında şu yapıyorsunuz bakın. Ya da bağlacı veya çizgisi veya bağlacının altında bir çizgi görürseniz buna biz ne diyoruz? Ya da bağlacı diyoruz. Çocuklar burada şuna çok dikkat ediyorsunuz. Ya da bağlacında bakın 1 ya da 1 sıfırdır. Yani şöyle düşünebilirsiniz çocuklar. Mesela tahtaya ben mesela Ahmet ya da Hakan'ın gelmesini istiyorum. İkisi aynı anda gelirse ne yaparım? Ben Ahmet ya da Hakan dedim. İkiniz niye geldiniz derim. Yani yanlış bir şey olmuş olur. Yani Ahmet ve Hakan, Ahmet ya da Hakan ikisi de aynı anda gelirse ya da da yanlış bir şey çocuklar. O zaman ne diyorum? Oturun çocuklar yerinize. Ahmet ya da Hakan gelsin diyorum. O zaman ikisi de gelirse yanlış. Çocuklar sadece Hakan gelirse bakın 1 oldu. O zaman doğru. Ya da sadece Ahmet gelirse doğru. İkisi de tahtaya gelmezse çünkü Ahmet ya da Hakan dedim. İkisi de tahtaya gelmedi. 0 0. O zaman yanlış. Çocuklar burada şuna çok dikkat ediyorsunuz. Bakın birisi 1 ise diğeri 0 olacağı için 1 ya da 0 1'dir. Ne demiştim arkadaşlar? İkisinden biri tahtaya gelirse doğru kabul ediyorduk. O zaman P'ye 1 derseniz bu 0 olur. Yani biri tahtaya gelmiş olur. Bakın P ya da P 0'dır. Çünkü 1 verirseniz 1 ya da 1 arkadaşlar ikisi de gelirse yanlış. Ya da 0 ya da 0 0'dır arkadaşlar. Bu da P ya da P görürseniz 0 yazabilirsiniz. Çocuklar bunlarda P ya da 1 neydi? Biri tahtaya geleceği için arkadaşlar bakın buraya 1 verirsek P'ye 1 verirsek arkadaşlar sonuç 0 çıkar. 0 verirseniz 1 çıkar. Yani P'ye ne veriyorsanız tam tersi çıktığı için arkadaşlar P ya da 1 gördüğünüzde P'nin olumsuzu yani değili diyebilirsiniz. P ya da 0 arkadaşlar P'dir demiş. Bakın 1 verirseniz 1 ya da 0 1'dir. P'ye 1 verirsek 1 çıkıyor gördüğünüz gibi. Arkadaşlar 0 verirseniz P'ye 0 verirseniz 0 ya da 0 neydi? 0'dı. Yani P'ye ne verirseniz aynısı çıktığı için P ya da 0 sevgili çocuklar P ya da 0 P'dir diyebilirsiniz. Şimdi burada arkadaşlar 1 ya da 0 nedir? 1 ya da 0 1'dir. 1 ya da 1 nedir arkadaşlar? Bakın 1 ya da 1 ikisi de tahtaya gelirse 0'dır diyebilirsiniz sevgili çocuklar. Hemen bu kağıdımızı yaptık atıyoruz. Çocuklar burada 1 ya da bakın 0'ın değili var. Arkadaşlar önce şurayı bir düzenleyelim. 1 ya da 0'ın değili 1'dir. Bakın önce değillerden kurtulalım. P ya da 1. Bakın bir kere üşenmeden yazdım. Şimdi 1 ya da 1 ikisi de tahtaya gelirse ne demiştim çocuklar? 0 demiştim. Ahmet ya da Hakan ikisi aynı anda gelirse 0'dı. V bağlacı. P ya da 1 neydi arkadaşlar? 1 verdiğinizde 0 çıkıyordu. 0 verdiğinizde 1 çıkıyordu. P'nin değili. Arkadaşlar bakın arada da V bağlacı var. V bağlacını ne demiştim bir önceki videomda? Çarpma olarak düşünebilirsiniz. Çarpma da arkadaşlar 0'da çarpmada yutan eleman olduğu için cevap 0 diyebilirsiniz. Bakın burada hemen güzel bir sorumuz daha var. Arkadaşlar P1, P'nin değili veya Q'nun değili de 1'miş.
Arkadaşlar burada P 1 ise burası 0 olmaz mı? 0 ile neyi toplarsak 1 olur? 1, 1'i. O zaman Q'nun ne olması lazım arkadaşlar? Q'nun 0 olması lazım. Neden? Q'nun 0 olması lazım ki Q'nun değili, bakın Q'nun değilinin altında 1 veya da bir tane 1 varsa sonuç 1'dir. Demek ki arkadaşlar Q'nun 0 olduğunu ben buldum. O zaman P yerine 1 yazıyorum. Ya da Q'nun değili nedir arkadaşlar? 1'dir. Bakın dışarıda da değili var. Arada V bağlacı var. P'nin değili P1'di, değili 0 oldu. Şimdi 1 ya da 1 neydi arkadaşlar? Ahmet ya da Hakan gelirse yanlış bir şeydi. 0. 0'ın değili ve 0. 0'ın değili nedir arkadaşlar? 1'dir. 1 ve 0 nedir? Ve çarpma oluyordu hatırlayın. Çarpma gibi düşünebiliriz diyorduk. Cevap 0 oldu sevgili dostlinkler. Hemen bu kağıdı da atıyorum. Geldik ise bağlacına. Arkadaşlar ise bağlacı, bakın şu işareti görürseniz tek yönlü ok. Bu ne diyoruz arkadaşlar biz buna? İse bağlacı. İse bağlacı. Arkadaşlar P ise Q koşulu önermesine P ise Q denir. P ise Q. P ise Q diye okunuyor. Mesela kar yağıyor ise hava soğuktur. Arkadaşlar günlük hayatta çok kullanıyoruz. Kar yağıyor ise, buna dikkat edin, hava soğuktur. P ise Q tablosu arkadaşlar 1 ise 1 1'dir. 1 ise 0 0'dır. 0 ise 1 1'dir. 0 ise 0 1'dir. Arkadaşlar ben bunu aklınızda kalması açısından şöyle yapıyorum. Bakın 1 ise 1. Mesela bakın P'ye seçimi kazanır ise okul yaptırır. Arkadaşlar bir insan seçimi kazanırsa okul yaptırıyorsa bu doğru bir şey değil mi? Bakın 1. Bakın seçimi kazanıyor ise okul yaptırırım. Yani Q'ya okul yaptırdığınızı düşünün. Bakın seçimi kazanıyor ise okul yapmaz. Arkadaşlar düşünsenize, ben seçimi kazanıyorum ama okul yapmıyorum. Yani ne yapıyorum? Yan dönüyorum. Yani yan çeviriyorum. O yüzden o zaman bu yanlıştır arkadaşlar. Bakın seçimi kazanmıyorum. 0. Kazanmıyorum. Olumsuz bir şey. Ama okul yaptırıyorum. Vay be. Seçimi kazanmamama rağmen okul yaptırıyorum. Güzel bir şey. Doğru. Evet 1. Seçimi kazanmıyor isem okulu yapmıyorum. Evet, seçimi kazanmadım. Okul yapmam. Bu da doğru bir şey. Aklınızda kalması açısından arkadaşlar seçimi kazanır isem okul yaptırırım kelimesiyle şuraları aklınızda tutabilirsiniz. Bakın P ise P 1'dir. Çocuklar 1 verirseniz 1 ise 1 neydi? 1'di gördüğünüz gibi. 0 verirseniz 0 ise 0 1'dir. Yani P ise P 1'dir arkadaşlar. Ezber yapmayacaksınız. Benim gibi böyle değer vereceksiniz. Bakın buna 1 verirseniz 1 ise 0. Arkadaşlar 1 ise 0 neydi? Bakın 0'dı. Yani P'ye 1 verdiğinizde 0 çıktı. Yani P'nin olumsuzu çıktı gördüğünüz gibi. 0 ise P 1'dir. Arkadaşlar buraya 1 verirseniz bakın 0 ise 1. Bakın neydi arkadaşlar? 1. Gördünüz mü? 0 ise 1 1'dir. 0 verirseniz 0 ise 0 yine 1. O zaman 1'dir. 1 ise P. 1 verirseniz arkadaşlar bakın 1 verirseniz P'ye 1 verirseniz 1 ise 1 1. Gördünüz mü? Arkadaşlar 1 ise 1 1. 0 verirseniz arkadaşlar 1 ise 0 0 çıkar. Yani P'ye ne veriyorsunuz? Cevap o çıkıyor P.
P'ye 1 verirseniz arkadaşlar 1 ise 1 1. 0 verirseniz 0 ise 1 1. O zaman P ise 1 gördüğünüzde de 1 yazabilirsiniz arkadaşlar. Bakın bunları yavaş yavaş aklınızdan yaparsanız böyle acele etmeden doğru yaparsınız. Hadi bakalım 1 ise 0 bir örnek yapalım. 1 ise 0 neydi arkadaşlar? Seçimi yapıyorum ama okul yapmıyorum. Yanlış bir şey. 0 ise 0 diyorum. Şöyle kare. Sonra arada ise bağlacı var. Okulu kazanmıyor, seçimi kazanmıyor ise okul yaptırır. Doğru bir şey arkadaşlar. Bakın adam seçimi kazanmıyor ama okul yaptırıyor. 1 yani. Köşeli parantez yapalım ise. Çocuklar seçimi kazanmıyorsa okul yapmaz. Doğru bir şey. Evet yine 1. Şimdi burada seçimi kazanmıyorsa okul yapmaz. Doğru bir şey. 1 ise. Bakın seçimi kazanır isem okul yaptırırım. 1 ise 1 1 doğru. Arkadaşlar 1 ise 1 zaten 1'di. Seçimi kazanırsam okul yaptırırım. Doğru bir şey. Cevap 1 oldu arkadaşlar. Hemen bu kağıdı da böyle atıyoruz arkadaşlar. Bakın burada sevgili çocuklar P önermesi kök 5 kök 2'den büyüktür. Matematikte arkadaşlar kök 5 kök 2'den büyüktür. Bu doğru. Yani 1. Karenin 4 kenarı vardır. Tabii karenin 4 kenarı var arkadaşlar. Bu da doğru. Ardışık sayılar arkadaşlar ardışık sayılar aralarında asaldır. 2 ile 3 ardışık sayı aralarında asaldır. 3 ile 4 ardışık sayı aralarında asal. Bu da doğru. Buna göre arkadaşlar doğruluk değerlerini bulalım. P'nin değili ne arkadaşlar? Bakın 1'in değili ne? 0 ise R'miz neydi arkadaşlar? 1. 0 ise 1 nedir arkadaşlar? Seçimi kazanmıyorum, okul yaptırıyorum. Doğru bir şey 1. Bakın P neydi? 1. Ve arkadaşlar Q'nun değili neydi? 0. Sevgili çocuklar şöyle. R'nin değili. Bakın R1'de değili 0 olur. Çocuklar 1 ve 0 0'dır. 0 ise 0. Çocuklar 0 ise 0 nedir? Bakın seçimi kazanmıyorsam okul yapmıyorum. Doğru bir şey. Adam seçimi kazanmıyor, okulda yapmıyor. Evet. Buraya bakalım arkadaşlar. 1 verdik buna. Q'ya ne vermiştik? Q neydi? 1'di. Yani şöyle yapalım arkadaşlar. 1 ve 1. Arada ise bağlacı var. Q'muz neydi? Q'muz 1. Veya arkadaşlar R'miz neydi? O da 1'di. Arada da veya bağlacı var. Bakın burada 1. Arkadaşlar 1 ve 1 nedir? Şurası 1'dir. İse 1 veya 1 1'dir. Arkadaşlar seçimi kazanıyorsam okul yaptırım doğru bir şey. Cevap 1'dir. Ve kolay arkadaşlar soru. Evet arkadaşlar sonucun 0 çıkabilmesi için hep beraber yapalım. Arkadaşlar seçimin bakın sorunun buranın P ise Q'nun 0 çıkabilmesi için arkadaşlar ne olması lazım? Eğer ikisi de 1 olursa 1 çıkar. Demek ki biri 0, biri 0 mı olacak arkadaşlar? Yani bu 0 olsa bu 0 olsa. Bakın seçimi kazanmıyorsam okul yaptırmam bu doğru bir şey arkadaşlar. 1 olurdu. O zaman demek ki bunlardan biri 1 olacak. Hangisi 1 olacak arkadaşlar? Bakın seçimi kazanıyor. Bu 1 yaparsak arkadaşlar buna 0 yaparsak sonra 0 çıkar. Bakın seçimi kazanıyor isem okul yaptırmam. Arkadaşlar bakın seçimi kazanıyorum ama okul yapmadı. Bakın 0. O zaman sonuç 0 çıkar. Demek ki P'miz 1.
Q'muz ne olacak sevgili arkadaşlar? 0 olacak. Şimdi arkadaşlar 1 ise 0 zaten arkadaşlar 0 olduğunu biliyorsunuz. Şimdi buna bakalım arkadaşlar. Bunun 1 çıkabilmesi için ne yapmamız lazım çocuklar burada? Bakın P'ye 1 vermiştik. Burası ne olacak o zaman? 1'in değili 0. Çocuklar sonucun 1 çıkabilmesi için R'nin de ne olması lazım? 0 olması lazım. Bakın seçimi kazanmıyor isem okul yapmam. Evet, doğru bir şey. PQ önermenin doğruluk değerlerini yazalım. O zaman P'miz 1, Q'muz 0, R'miz de arkadaşlar ne olur? 0 olur. Ve bu da güzel bir soru olur. Hemen bunu da atıyoruz arkadaşlar. Bakın burada arkadaşlar çok önemli. Deneme sınavlarında, okul sınavlarında banko arkadaşlar bu özellikle ilgili soru gelir. Buna çok dikkat edin. İse'nin veya'ya dönen formülü. Yani P ise Q'da birincinin olumsuzunu alacaksınız. Araya veya koyacaksınız. Q'yu aynen yazacaksınız arkadaşlar. Çok önemli. Bakın birincinin olumsuzunu alıyorsunuz. Araya veya koyuyorsunuz. İkinciyi aynen yazıyorsunuz. Yani arkadaşlar bakın burada yapalım. Burada deneyelim hemen. Bakın birincinin olumsuzunu alıyorum. Yani P'nin olumsuzunu alıyorum. P. Çünkü bir şeyin olumsuzunun olumsuzu kendisidir. Veya Q. Gördünüz mü arkadaşlar? Şu kısmı, bu kısım buraya geldi. Arada V var. P'nin değili. Şimdi biz burada ne yapıyorduk arkadaşlar? Dağılma özelliğini uygulayabiliyorduk, hatırlayın. Nasıl dağılma özelliğini uyguluyorduk arkadaşlar? Bakın P sevgili arkadaşlar, P veya bakın burada isterseniz P'nin değilini, eğer kafanız karışıyorsa P'nin değilini başa yazalım. Çünkü kafanız karışabilir. Şöyle yazabilirsiniz arkadaşlar. Değişme özelliği vardı, hatırlayın. Ben P'nin değilini başa yazdım. P veya Q'yu sağa yazdım. Hiçbir şey yapmadım. Şimdi şöyle dağılma özelliğini yapacağım. Bakın böyle dağıtırsam P'nin değili ve P. Arada veya var. Şimdi P'nin değili arkadaşlar, P'nin değili ve Q. Arkadaşlar şurası bir kere sıfırdır. Çünkü biri 1, diğeri sıfırdır. Burası sıfırdır. Veya P'nin değili ve Q. Arkadaşlar veya'da bir tane sıfır varsa sıfır etkisiz elemandı. Toplama gibi düşünüyorduk bunu. Cevap her zaman şu sağ taraf oluyor. P'nin değili ve Q oluyor ve güzel oldu. Şimdi koşullu önermenin karşıtı, tersi, karşıt tersi. Arkadaşlar P ve Q önermeleri için P ise Q bileşik önermesinin tersi dediğinde, bakın tersi dediğinde birinci önermenin olumsuzunu alıyorsunuz. İse'yi değiştirmiyorsunuz. İkinci önermenin olumsuzunu alıyorsunuz. Bakın tersiyle değilini karıştırmayın lütfen. Arkadaşlar tersi dediğimde birincinin olumsuzunu alıyorsunuz. Araya ise ikincinin olumsuzunu alıyorsunuz ve bitiriyorsunuz. Şimdi arkadaşlar bileşik önermesinin karşıtı deyince arkadaşlar karşıtı deyince hop şununla şunu ne yapıyorsunuz? Yer değiştiriyorsunuz. Q ise P. Bileşik önermesinin karşıt tersi dediğinde hem yer değiştiriyorsunuz hem de arkadaşlar değillerini alıyorsunuz. Bakın karşıt tersi Q başa geliyor, P sağa geliyor. İkisini de olumsuzunu alıyorsunuz. Yani karşıt tersi. Bileşik önermesinin değili deyince arkadaşlar bakın değili deyince önce bunu şu yukarıda verdiğim özellikten önce şu hale getiriyorsunuz. Bakın önce şu hale getiriyorsunuz. P'nin değili veya Q diyorsunuz. Sonra üzerine çizgi alıyorsunuz değili dediği için arkadaşlar bu ifade şuna dönüyor. P Ve Q'nun değili oluyor. Yani arkadaşlar bakın şu tersi, bu değili. Genelde en çok karıştırılan şey tersi ile öğrenci arkadaşlarımız değilini karıştırıyor. Değili deyince önce bunu şu yukarıdaki hale getiriyorsunuz. Sonra değilini alıyorsunuz. Tersi deyince tek tek ikisini de değilini alıyorsunuz ve olayı bitiriyorsunuz sevgili çocuklar. Hemen bu kağıdı da şöyle atalım. Çocuklar mesela Hakan güçlü ise Hakan bu işi yapar diyorum. Hakan güçlü ise Hakan bu işi yapar. Şimdi sevgili çocuklar, Hakan güçlü ise Hakan bu işi yapar diyorum. O zaman karşıtını bulalım. Karşıtı arkadaşlar, karşıtı demek yer değiştir demek. Yani Hakan bu işi yapar ise Hakan güçlüdür. Hakan güçlüdür. Arkadaşlar ne yaptım? Yer değiştirdim. Bakın karşıtı diyor. Tersi deyince arkadaşlar, tersi deyince ne yapıyorduk? İkisinin de olumsuzunu alıyorduk. Hakan tersi deyince bakın bunun olumsuzunu alacağız. Bunun olumsuzu Hakan güçlü değil ise Hakan bu işi yapamaz. Yapamaz. Bakın ikisini de olumsuzunu alıyor tersi deyince. Karşıt tersi deyince arkadaşlar yer değiştiriyorsunuz ve olumsuzunu alıyorsunuz. Yani biz bakın karşıtını bulmuştuk. Yer değiştirmiştik. Bir de olumsuzunu alalım. Hakan bu işi yapamaz ise Hakan güçlü değildir. Hakan güçlü değildir. Olumsuzu deyince arkadaşlar, olumsuzu deyince ne yapıyorduk? Hatırlayın arkadaşlar. Bakın P ise Q'nun olumsuzu deyince şöyle yapacaksınız. Önce arkadaşlar bunun değilini alacaksınız. Bunun formu P'nin değili veya Q'ydu. Bunun üzerine çizgi koyacaksınız. Bakın önce bunu bu hale getireceksiniz. Şimdi bunu değiştirelim. De Morgan P ve Q'nun değili. Yani demek ki P'yi aynen yazacağız. Yani Hakan güçlü ise Hakan güçlü, arada V geliyor. V Hakan bu işi yapamaz. Hakan, bakın Q'nun olumsuzunu alıyoruz. Yani ikinci kısmın olumsuzunu, Hakan bu işi yapamaz. Arkadaşlar şuraya V alıyorsunuz, P alıyorsunuz. Şurayı Q alıyorsunuz. Tamam çocuklar. Evet sevgili çocuklar, mantık konumuza devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.